Merhaba sevgili izleyiciler. 21 Şubat Dünya Anadil Günü. Dünyada belki yüzlerce, belki hatta daha fazla ana dil kullanılmadığı için ve o ana dilin öğretimi, eğitimi, öğretimi yapılamadığı için maalesef yok olma tehlikesiyle karşı karşıya, hatta çoğunun da yok olduğunu söyleyebiliriz. Biz bugün bu konuyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Kürt Dil Hareketi'nin kurucularından İbrahim Sediyani ile konuşacağız. Kürt Dil Hareketi Türkiye'de 15 Ekim'de kurulduğunu açıklamıştı. 21 Şubat'ta da yani Dünya Anadil Günü'nde de dünyada kuruluşunu ilan edecek. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Önce başta Türkiye'deki kardeşlerimiz, dostlarımız, vatandaşlarımız olmak üzere dünyanın her yerinden bizi izleyen bütün seyircilerimize iyi günler diliyorum. Dünya Anadil Günü'nde yaptığımız bu programın hayırlara vesile olmasını umuyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
İbrahim Bey, öncelikle bir şey söyleyeceğim. Biz daha önce Medyascope olarak sizinle daha önce de konuşmuştuk. Bu HezKurd, yani Kürt Dil Hareketi'nin Türkiye'de ilanı döneminde konuşmuştuk. Aradan bu kadar bir zaman geçti. Yani nereden bakarsak 15 Ekim'de hesapladığımızda aradan birkaç ay geçmiş. Bugüne kadar HezKurd ne yaptı? O dönemden bu yana nasıl bir çalışma yürüttü? Öncelikle kısaca bize bunu bir anlatabilir misiniz?
HezKurd açılımı Kürtçe Dil Hareketi. Yani Kürt Dil Hareketi değil de Kürtçe Dil Hareketi. Hereketa Zimanê Kurdî, Kürtçe orijinal haliyle. 15 Ekim 2020 günü bildiğiniz gibi Türkiye kuruluşunu ilan etti. 12 kişilik bir yürütme kurulu oluşturuldu. Şimdi 15 Ekim'de biz kuruluşumuzu ilan ederken bunu Türkiye ayağı ve işte Kürtlerin yaşadığı, yurt edindiği topraklar bağlamında, vatandaşı olduğumuz ülkeler bağlamında bu ilanı gerçekleştirdik. Ama 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü, yani bugün ki 21 Şubat 1952'de Bengal Dil Hareketi'nin düzenlediği gösteride Pakistan polisinin şiddet kullanması sonucu öldürülen ana dilde eğitim hakkı için sivil bir gösteri yapılırken korkunç bir şiddetle, polis şiddetiyle karşılaşıp öldürülen 4 Bengal öğrencinin anısına bu 21 Şubat 1952 tarihinde gerçekleşen bir hadise. Onların anısına dünyanın en büyük örgütü olan Birleşmiş Milletler Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 21 Şubat 1999 tarihinde, yani o hadiseden Takriben 47-48 sene sonra aldığı kararla Dünya Ana Dil Günü olarak ilan ettiği ve 1999 yılından beri her 21 Şubat'ta, ki 21-22 sene oluyor, Dünya Ana Dil Günü olarak kutlanan bugün de bunun dünyaya yönelik ilanını gerçekleştiriyoruz bugün. HezKurd olarak, Kürtçe Dil Hareketi olarak. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Başta Birleşmiş Milletler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve dünyanın saygın devletleri, ülkeleri, onların yönetim organları, işte devlet başkanları, cumhurbaşkanları olmak üzere onlara yazdığımız, ilettiğimiz, tabii İngilizce ve Fransızca tercüme ettirerek İngilizce ve Fransızca halleriyle gönderdiğimiz bir metinle ana dilde eğitim istediğimizi ve bunun tabii fıtri ve demokratik bir hak olduğu, toplumsal bir hak olduğu, bunun doğuştan gelen fıtri bir hak olduğu, siyasi, ideolojik veya daha değişik bir sorun olmadığını, bunun insani bir mesele olduğunu ve en doğal olan hakkımızı talep ettiğimizi 15 Şubat'ta başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere ve hükümeti olmak üzere Türkiye'ye, İran'a, Suriye'ye, Irak'a ilan ettiğimiz gibi bugün de başta Birleşmiş Milletler Teşkilatı ve Avrupa Birliği olmak üzere bütün dünya ülkelerine ilan ediyoruz. Bu çok kutlu bir mücadeledir Ferit Bey. Yani HezKurd, Kürtçe Dil Hareketi, bunun tabii içinde biz varız diye demiyoruz bunu. Bizden kaynaklanan bir güzellik değil bu. Biz zaten bu hareketin sadece hizmetkarıyız. Şu açıdan kutlu bir mücadeledir. Siyasi, ideolojik hiçbir amacı yoktur. Tamamen sivil bir mücadeledir. Şiddet, efendim terör ya da işte başka türlü toplum, yani toplumun huzurunu bozacak, toplumun şeyini bozacak hiçbir şey yoktur. Siyasi polemiklerle alakası yoktur. Siyasi bir gayesi yoktur. Böyle bir ajandası yoktur. Üç tane ilkemiz vardır. Yani üç tane hedefimiz vardır Kürtçe Dil Hareketi olarak. Bizim tek derdimiz bu üç şeydir. Bunun dışında, bu üç madde dışında dördüncü bir maddemiz, dördüncü bir ilkemiz yoktur. Bunlar nelerdir? Bir, Kürtçenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci resmi dili olması. Ki bugün Türkiye'de Kürtçe dediğimiz zaman yani küçük bir azınlığın konuştuğu bir dilden bahsetmiyoruz. Milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının konuştuğu bir dilden bahsediyoruz. Yani bunun konuşulması bile ayıpken maalesef gasp edilmiş bir haktır, inkar edilen bir haktır, verilmeyen bir haktır. Biz bunu ısrarla istiyoruz. İkincisi, ikinci hedefimiz, amacımız, ilkemiz Kürtçe ana dilde eğitim.
Yani Kürtçe ders değil ya da Kürtçenin öğretilmesi değil. Kürtçe olarak ana dilde eğitim. İlkokuldan üniversiteye kadar bunu talep ediyoruz. Üçüncü ilkemiz de malumunuz olduğu üzere 100 yıldan fazla bir geçmişi olan bir asimilasyon politikası gerçeği var ülkemizde. İşte 1915 yılından başlayarak bu yer isimlerinin değiştirilmiş olması, yani Türkçe olmayan yer isimlerinin değiştirilip haritadan silinip masa başında işte 3-5 paşanın eline kalem kağıt alarak kendi zevklerine göre, kendi kafalarına göre uyduruk Türkçe isimler verdiği gerçeği var. Türkiye'de <clears throat> 12.211'i köy ismi olmak üzere 28.000 coğrafi isim değiştirilmiştir. 1915'te başlayan, sonra 1922 yılında devlet politikası olarak sistematikleştirilen, 1925 Şeyh Said kıyamından sonra hızlandırılarak arttırılan, 1957 yılında da işte Genelkurmay Başkanlığı'nın, Milli Eğitim şeyinin, Ankara Üniversitesi Dil ve Coğrafya Fakültelerinin bir araya gelerek oluşturduğu At Değiştirme İhtisas Komisyonu vasıtasıyla bizzat devlet eliyle yürütülen ve nihayet en sonunda 12 Eylül darbesinden sonra da hızlandırılıp netekim tamamlanan bir asimilasyon politikası süreci var. Böyle bir gerçeği var. Bu yani 12.211'i köy ismi olmak üzere 28.000 yer isminin değiştirilmiş olması, yani o köylerin gerçek isimleri, o şehirlerin gerçek isimleri hangi dillerdedir bunlar? Bunlar tabii sadece Kürtçe değil. Kürtçedir, Lazcadır, Gürcücedir, Ermenicedir, Arapçadır, bizim Rumca olarak bahsettiğimiz Yunancadır ve vesaire, Türkmencedir, farklı dillerdedir. Biz bu gerçek isimleri hangi dilde olursa olsun, çünkü bütün diller bizim inancımıza göre Allah'ın ayetleridir. Yani bizim dil, onların dil, biz böyle bir şey kabul etmiyoruz. Bütün insanlık ailesi, biz bir aileyiz. Bütün insanlar kardeştir. Her ulusun, her milletin, her ırkın konuştuğu dil bizim dildir. Çünkü insanlığın dilidir. İnsanlığın konuştuğu bir dildir. Bizim diller veya düşman diller veya diğerlerinin dilleri diye bir anlayışa sahip değiliz. Dolayısıyla üçüncü maddede bu yer isimleri konusunda Kürtçe veya Kürtçe değil ayrımı gözetmeden bütün eski isimlerimizi geri istiyoruz ki ben bu üçüncü maddeyle alakalı olarak Türkiye kamuoyunun malumudur. Yani bunun mücadelesini 30 yıla yakındır veriyorum. Bu isimleri bir araya toplayan ilk kitap da bana aittir. Adını Arayan Coğrafya.
2 yıl boyunca bölgeyi ve işte bugün Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi olarak adlandırılan bölgeleri 2 yıl boyunca ilçe ilçe gezerek hazırladığım bir çalışmaydı. İnternetin olmadığı bir zamanda. Yani istediğiniz bilgiye oturduğunuz yerde ulaşamayacağınız bir zamanda genç bir üniversite öğrencisiyken işte oradan buraya geldik. Yani Kürtçe Dil Hareketi'ne geldik. İnşallah güzel bir adım attık. Yani halkımıza, milletimize, dilimize, ülkemize, vatanımıza faydalı olmanın çabası içindeyiz.
Evet. Evet.
<clears throat>
Peki şunu soracağım. Daha önce yaptığımız röportajda şunu demiştiniz. Demiştiniz ki Kürtçe Dil Hareketi öyle bir harekettir ki Kürtler arasında işte MHP, HDP, AKP, CHP bütün siyasi partilere oy verenler bizim bu taleplerimiz etrafında bir araya gelebiliyorlar. Yani bu taleplerimiz bütün Kürtleri siyasi bakış açıları, ideolojileri, partileri ne olursa olsun bir araya getirebiliyor demiştiniz bu talepleri. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Dediğim gibi 15 Ekim'den bugüne kadar nasıl tepkiler aldı Kürtçe Dil Hareketi?
Yani ben çok memnun oldum. Bu soruyla karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Güzel bir sürpriz oldu. Beni mutlu etti. Şimdi Kürtçe Dil Hareketi dediğimiz gibi siyasi bir hareket değil. Yani Kürtçe dediğiniz zaman bu efendim yüzüne poşu bağlayıp zafer işareti yapan HDP seçmeninden tutun da işte camide 5 vakit namazında bir hayat yaşayan AK Partili veya işte Saadet Partili seçmene kadar, oradan tutun da işte sekülerleşmiş veya bir şekilde CHP'ye oy veren Kürt'ten tutun da MHP'ye oy veren, yani işte hilal bıyık bırakan, kendini Türkçülük yapan Kürt'e kadar herkesin ortak sorunu. Çünkü yani o MHP'ye oy veren Kürt de eve gittiği zaman anne babasıyla Kürtçe konuşuyor, çocuklarıyla Kürtçe konuşuyor. Efendim yani bu şeydir yani bir mesela özel harekattaki bir özel hareket timinin, bir özel harekat timinin ve polisin Kürt, yani Kürt olan bir özel hareket polisinin ve bir polisin ile işte eline silah almış, dağa çıkmış, tamam mı? Çeşitli örgütlere katılmış Kürt ile onun ortak talebidir. Yani ikisinin de ortak kaygısı, ortak duygularıdır. Biz hareketin oluşumu aşamasında şöyle bir şey düşündük. Yani Kürtler kavga etmeyi iyi biliyorlar. Yani çok çabuk ayrılıyorlar. Yani insanlar konuşa konuşa anlaşır, Kürtler konuşa konuşa ayrılırlar. Biz bu ayrılıkları ortadan kaldıralım. Öyle bir şey yapalım ki, öyle bir hareketin temellerini atalım ki, yani bir Kürdü öbür Kürt'ten ayırmayacak. Yani bir Kürdün kabul edip de öbürün etmeyeceği olmayacak. Her Kürt kabul edecek. O zaman nasıl bir şey yapmamız lazım? Ortak nedir? Onları belirlememiz lazım. Ve inanın Ferit Bey, yani bu saatlerce değil, günlerce değil. Aylarca süren, hiç abartmasız. Çünkü biz bunun yani tamam 2020'de kuruldu ama 2013'ten beri yani 7-8 sene istişaresi, fikri teatisi devam eden ve bu bugüne gelen bir şey, bir oluşum bu. Ne olabilir? Düşündük ve bu üç maddede biraz önce zikrettiğim maddeler, yani bir Kürdü öbür Kürt'ten ayırmayacak olan ancak bu üç şey olabilir. Bunun dışında dördüncü bir şey katarsak bazıları evettir, bazıları hayırdır. O zaman amacımıza matuf olamayız. Yani bizim amacımız esasında her HezKurd'un bu üç ilkesi görünür amaçlardır. Ama hareketin asıl amacı şudur. Kürtler birbirini sevmeyi öğrensinler. Yani farklılıklarını sürekli farklılıklarını bayraklaştırıp ya da farklılıklarını bir kimlik unsuru yapıp birbirleriyle kavga etmektense ortak noktalar üzerinde birleşmeyi öğrenip kardeşini sevmeyi öğrensinler. Yani çünkü maalesef Kürtlük, Kürt kimliği çok aşırı siyasallaştırılmış. Daha kötüsü ideolojikleştirilmiş. Ya bu bir milletin uğrayabileceği en büyük felakettir. Yani bir millet isminin yani Kürt dediğin zaman böyle bir işte AKP'li ya da CHP'li ya da HDP'li bir parti seçmeni gibi algılanması. Bu bir milletin başına gelebilecek en büyük felakettir. Çünkü ve dikkat edin, yani gerek AK Parti olsun, işte başkanları ve milletvekilleri ve bakanları ve gerek HDP olsun, özellikle HDP, özellikle HDP. Kürtler dedikleri zaman bir milletten bahsetmiyorlar. Bir kitleden bahsediyorlar. Kürtler dedikleri zaman. Ya bu korkunç bir şeydir. Kürtler bir kitle değildir. Kürtler bir millettir. Millet olmak ne demektir? Yani millet demek ne demektir? İbrahim Sediyani gibi insanlar da var, Ferit Aslan gibi insanlar da var. Yani sağcı da var, solcu da var, İslamcı da var, ateist de var, Alevi de var, Sünni de var. Anlatabiliyor muyum? Moderni de var, muhafazakarı da var. Yani her çeşit insan var. Tamamen zıt uçlarda, hatta yani sadece Alevi, Sünni ya da Şafi, Hanefi değil. Hristiyanı var, Yahudisi var, Zerdüştü var, Ezidisi var. Yani millet dediğin millet demek her çeşit dinden, her çeşit mezhepten, her çeşit farklı lehçeden, Kürtçenin 4-5 ayrı lehçesi var. Yani Kürtçe dediğimizde tek bir lehçeden oluşmuyor. Zaza Kürtçesi var, Kurmanç Kürtçesi var, Soran Kürtçesi var. Yani 4-5 ayrı Lor Kürtçesi var, lehçeleri var.
Her lehçenin de bir alt grupları var. Yani böyle olduğu için dolayısıyla Kürtler dediğin zaman bir kitleden bahsedildiği zaman bu korkunç bir şeydir. Yani o milletin hürriyet ve istiklal mücadelesine, yani bağımsız bir kimlik olarak, anlatabiliyor muyum? Yani kendi kimliğiyle yaşama mücadelesine, onu kastediyorum. Vurulabilecek çok büyük bir darbedir. Yani Kürt, bir millet ismini bir kitle olarak ya da bir politik unsur olarak görmek. Şimdi HezKurd bu anlayışı yıkıyor. Yani Kürtlerin bir kitle değil, bir millet olduğu gerçeğini gözler önüne seriyor ve Kürt ne yapıyor? Yani MHP'li Kürt'le HDP'li Kürt, AKP'li Kürt'le CHP'li Kürt ya da İslamcı Kürt'le Sosyalist Kürt aynı mücadele altında, aynı talepler, aynı çatı altında aynı mücadeleyi verince, ki bu mücadele hepsinin ortak duyguları, dil mücadelesi. Ne oluyor? Kardeşini sevmeyi öğreniyor. Ya biz farklı değilmişiz. Biz aynıymışız. Yani biz zıt insanlar. O zaman ne oluyor? Kürtler birbirlerini sevmeyi öğreniyor. Yani bu amaca matuf, bu amaç gözetilerek tamamen aziz milletimizin milli birliğini sağlama, Kürt milletinin, şerefli Kürt, aziz Kürt milletinin bu milli birliğini, ulusal kardeşliğini, hassasiyetini, beraber çalışma iradesini onlara aşılamak, onlara kardeşini sevdirmek. Yani kardeşini sev, kardeşini sev. Yani farklı ırklardan, farklı dillerden, farklı renklerden insanları sırf aynı fikirdesin diye, aynı inançtasın diye bu kadar kolay seviyorsun. Kendi kardeşini de sırf farklı fikirdesin diye sevmen niye bu kadar zor? Senin kardeşindir, Senin aynı kanı taşıyor.
Evet.
Yani Kürtler birbirlerini sevsinler, birlik olsunlar. Çünkü biz ne yaşadıksa birlik olamadığımız için yaşadık. Ve Tek kurtuluşumuz da Kürt milleti olarak, aziz Kürt milleti olarak, ben tek kurtuluş yolu olarak da milli birliğin ancak bu kurtuluşu sağlayacağına inanıyorum.
Evet.
Düşüncem bu yöndedir. Çünkü milli birliğini sağlamayan bir milletin ben başarıya ulaşacağına inancım yoktur.
İbrahim Bey, o zaman son olarak ben size şunu sorayım. Hani girişte de söyledim ya, bu dille eğitim yapılmadığı zaman, öğretim yapılmadığı zaman veya resmi dil olarak kabul edilmediği zaman dil yok oluyor. Gittikçe yok oluyor. Kullanılmaya kullanılmaya yok oluyor. Ki biz kendi yaşamımızda da biliyoruz. Yani gelecek olan yeni nesiller çoğu yabancı, yani bu dili bilmiyor. Sizin bu saydığınız özellikle iki talep. Birinci talep resmi dil olarak kabul edilmesi, ikinci resmi dil olarak kabul edilmesi, ikinci de ana dilde eğitim yapılması diyorsunuz. Yani ilkokuldan üniversiteye kadar. Bunlar olmadığı zaman Kürtçe dili üzerinde konuşalım. Kürtçe Dil Hareketi'nin kurucularındansınız. Kürtçe nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kalır? Bundan birkaç yıl sonra.
Bu korkunç bir şeydir Ferit Bey. Ben çok basit, herkesin anlayabileceği bir örnekle kendimden örnek vererek söyleyeyim. Ben anne babamla Kürtçe, kardeşlerimle Türkçe, çocuklarımla Almanca konuşuyorum. Fazla bir şey anlatmama gerek var mı daha fazla? Ve düşünün yani. Ve benim annemle kızım, annem ve kızım arada tercüman olmadan konuşamıyor. Konuşamazlar. Birbirleriyle konuşamazlar. Arada tercüman olmadan. Şimdi bu çok korkunç bir şeydir. Yani bir insanın kendi dilini bilmemesi. Şimdi ben 7 yaşına kadar sadece Kürtçe biliyordum. 7 yaş, ilkokula kadar. İlkokulda Türkçe öğrenmeye başladım. İkinci sınıfa geldim, Almanya'ya geldik. Almanya'da başladım ikinci sınıfa ve Almanca. Yani gene tek kelimesini bilmediğim bir dil. Şimdi ise yani 7 yaşına kadar sadece Kürtçe bilen bir insan olarak bugün şu anda Türkçe yapabildiğim, bir Alman televizyonunda aynı şekilde Almanca yapabileceğim bu konuşmayı benim ilk öğrendiğim, ilk bildiğim dil olan Kürtçe ile bu kadar rahat yapamayacağım. Yapamam. Şimdi bu korkunç bir şeydir. Yani bir insanın kendi ana dilini kullanmaması, unutması, bu kadar kendi ana diliyle kendisini bu kadar rahat ifade edememesi.
Evet.
Kendi ana diliyle. Yani şöyle diyeyim, yani belki inançlı insanların biraz olsun, çünkü güya sözüm ona, hani onların elinde güç. İnançlı insanların belki biraz vicdanına dokunur diye söyleyeyim ama yani ben pek fazla bir şey mi bekliyoruz bilmiyorum ama yani ben yine bir umutla söyleyeyim. Yani Allah bile bir kavme peygamber gönderirken ona kendi dilinden gönderiyor. Kitapları kendi diliyle gönderiyor. Araplara peygamber gönderirken Kur'an'ı Arapça gönderiyor. Ya da İbranilere Tevrat'ı gönderirken, Musa'yı gönderirken Tevrat'ı İbranice gönderiyor. Yani böyleyken tamam başka milletlerin dilini öğrenmek güzel bir şey. Ben mesela şu anda Türkçe biliyorum, Almanca biliyorum, İngilizce biliyorum, biraz Yunancam var, biraz Farsçam var. Bunlar güzel şeyler. Yani ama bunlar gönüllü olmalı. Yani Asimilasyon amaçlı.
Evet.
Sırf işte o karşıdakiler, o insanlar kendi dillerini unutsunlar, kendi kimliklerini unutsunlar diye. Yani asimilasyon amaçlı yapılırsa bu zulümdür. Yani bu bir şeydir, insanlık suçudur. Hem semavi dinlere göre, yani dini inanç dinlere göre bu bir suçtur.
Evet.
Hem de günümüzdeki uygar medeni dünyanın sahip olduğumuz uygarlık seviyesinin medeni hukukun kabul edemeyeceği bunlar barbarca uygulamalardır. Birbirimizi sevelim. Bakın Kürtçe de bizim, biz bu topraklarda hep beraber yaşıyoruz. Yani kardeşlik eşitliği sağlamaz Ferit Bey. Eşitlik kardeşliği sağlar.
Evet.
Yani eşitlik kardeşliği sağlar. Biz kardeşliği sağlaman yolu bu ülkede yaşayan herkesin, Kürtlerle Türklerin, efendim Sünnilerle Alevilerin, herkesin eşit olması lazım. Erkeklerle kadınların. Erkeklerin hangi hakkı varsa kadınların da o hakkı vardır.
Evet.
Türklerin hangi hakkı varsa Kürtlerin de o hakkı vardır. Sünnilerin hangi hakkı varsa Alevilerin de o hakkı vardır. Müslümanların hangi hakkı varsa Yahudilerin, Hristiyanların veya ateistlerin de o hakkı vardır.
Evet.
Kimse kimsenin kölesi değildir. Bütün bu diller, bütün bu şeyler hepsi bizimdir. Yani Kürtçe de bizimdir, Türkçe de bizimdir, Lazca da bizimdir, Gürcüce de bizimdir. Bu dillerin hepsi bizimdir. Hepsini korumalıyız, hepsini sevmeliyiz. Ayrımcılık yapmadan bu topraklar üzerinde beraber yaşıyoruz. Hep beraber kardeşçe ve böyle olursak, işte böyle olursak asıl o zaman
Evet. Mutlu ve huzurlu olabiliriz.
Refah seviyemiz yükselir. O zaman demokrasi sağlanır.
Evet.
O zaman bölünme tehlikesi ortadan kalkar. Çünkü herkes herkes memnun, herkes kardeş.
Evet.
Niye bölünelim? Ve dış güçlerin de hani sürekli söyleniyor ya, müdahale şansı azalır.
Evet. Evet.
Ama sen adaletsizlik yaparsan o zaman sen bütün bunlara sen kapı aralıyorsun demek.
Evet.
Ya ben böyle bakıyorum.
Evet.
Belki de yanlış bakıyorum ama böyle buradan baktığım zaman böyle görüyorum.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Ferit Bey. Herkesin Dünya Ana Dil Günü kutlu olsun. Başta Kürtler, Kürtçeyi konuşan Kürtler, Lazcayı konuşan Lazlar,
Evet. Evet.
Rohingya dilini konuşan Rohingyalar, Kataloncayı konuşan Katalonlar, Frizceyi konuşan Frizler olmak üzere ve işte Çerkez ve Abaza dillerini konuşan, yani kimlikleri inkar edilen, dünya haritasında varlıkları yok sayılan halkların hepsinin, bütün hepsinin.
Evet, bütün hepsinin
Dünya Ana Dil Günü kutluyorum. O bütün halklara, dünya haritasında yeri olmayan halklara, kimliksiz halklara selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Dünya Ana Dili Günü nedeniyle Kürtçe Dil Hareketi'nin kurucularından yazar İbrahim Sediyani ile konuştuk. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.